Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yirmi altı Haziran iki bin on dokuz. İstanbul seçimleri geride kaldı. Seçimi kazanan Sayın İmamoğlu'nu tebrik etmek istiyorum. Bu seçimler hem İstanbul'umuz için hem ülkemiz için umarım ki hayırlara vesile olur. Bu seçimler yepyeni bir Türkiye'ye işaret ediyor. Bu kadar on altı bin farka indi. Bak bir seçime gitsek bu fark ters dönecek. Sayın Binali Yıldırım kazanacak gibi bir kanaatle hareket edilirken fark on altı binden birdenbire sekiz yüz bine yakın bir rakama çıktı. Bunun altındaki sebeplerin iyi anlaşılmasına, analiz edilmesine ihtiyaç var. Ben bu noktada halkın tepkisini kardeşane bir te- tarzda yorumlayarak Sayın Cumhurbaşkanı'na bir meseleye bakış açısını değiştirme teklifinde bulunuyorum. Bir, bu seçimleri kaybeden evet AK Parti oldu ama bizim bildiğimiz başka bir gerçek var. Bugüne kadar bütün seçimleri parti olarak AK Parti kazanmamıştı. Sayın Cumhurbaşkanı her seçime, ister milletvekili seçimi olsun, isterse gen mahalli seçimler olsun, bizzat kendisi girmiş ve bugüne kadar seçimlerde de hep başarılı olmuştu. Bu sefer kaybeden sadece AK Parti olmadı. Üzülerek ifade ediyorum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisi de oldu. Çünkü her şeyi ortaya koydu. Bütün devlet kadroları İstanbul'da AK Parti lehine çalıştı. Belediye personeli AK Parti adına seferberlik ilan edildi belediye personeli için. Kapı kapı dolaşıp oy istediler. Baskılar, tehditler, şantajlar, iftiralar sökmedi. İlk defa vatandaş hayır dedi. Kime? Maalesef Sayın Cumhurbaşkanı. Kadroları değiştirin efendim. Bu kadrolarla gidilmiyor. İstanbul İl Başkanı bu işi başaramadı, beceremedi. Falancalar şunu yapmadı. Değil arkadaş. Onları kim tayin ediyor? Bir kişi. Sistem öyle kuruldu çünkü. AK Parti'nin içinde de öyleydi ama şimdi bütün devlet bir kişiye bağlı olarak yönetiliyor. Bütün kararları bir kişi alıyor.
Bir defa bu gerçeği Sayın Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın görmesi lazım. Biz bunu bu kadar açık söylüyoruz. Emin olun bunu sadece ve sadece kendisine duyduğumuz sevgiden dolayı söylüyoruz. Bir büyü vardı seçmenin üzerinde. O büyü bozuldu. Artık seçmen Sayın Cumhurbaşkanı böyle dedi diye öyle davranmıyor. Etrafındaki insanların telkinlerine lütfen itibar etmesin. Çünkü onlar yine kabahati başkalarında bulacaklar. Başkalarının değişmesiyle sanki işlerin değişeceğini ona telkin etmeye çalışacaklar. Değil öyle iş. İlk yapılması icap eden iş, ısrarla söylüyoruz. Artık bu sistem yürümüyor. Bir kişi, sadece bir kişi karar veriyor. Parlamentonun bu kararda artık etkisi yok. Başka kurumların da yok. Denetlenebilirlik de yok. Şeffaflık da yok. Genelde bir korku var ve bu korku imparatorluğundan dolayıdır ki kimse sesini çıkaramıyor. Artık gerilim politikası yürümüyor. Kürt vatandaşlarımız nezdinde demokratik ortamda, hukuki bir zeminde kendi meselelerini ta- takip etmek isteyenler bir tarafta, öbür tarafta bu meseleyi şiddetle çözmek isteyenler dağdakiler bir tarafta. Bu seçime giderken Sayın Cumhurbaşkanı dağdakilerine hitap etti. Meşru zeminde faaliyet gösterenler dışlandı. Vatandaş da buna itibar etmedi. Yalakalara itibar kimseye fayda sağlamıyor. Ve bundan dolayı da süratle Türkiye'nin bir sistem değişikliğine ihtiyacı var. Yeniden ya parlamenter sisteme dönülecek veya başkanlık sistemi devam etse bile parlamento güçlendirilecek. Bütün atamalar, bütün muameleler alenileşecek. İhaleler üç beş kişinin nezaretinde yapılmayacak, şeffaflaşacak. Şimdi bunun gerçekleri um-, ümit ediyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı gö- görecek. Bugün Türkiye'nin içine düştüğü bu durumun bir numaralı müsebbibi ister kabul etsin ister etmesin Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendisidir.
Bu hali düzeltecek de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizatihi kendisidir. Alacağı kararlarla, atacağı adımlarla Türkiye değişecek yeniden. Türkiye adaletten herkesin emin olduğu, liyakata önem verildiği, yolsuzluğun, israfın olmadığı, kul hakkının korunduğu bir sisteme dönüşecek. Şeffaflık olmazsa olmaz. Fikir ve inanç hürriyeti olmazsa olmaz değerler olarak görülecek. Ben yaptım oldu. Şimdi kulağımıza bir takım söylentiler geliyor. Hem Ankara hem İstanbul belediyelerinde, ilçe belediyelerinde iktidar partisi ağırlıkta olduğu için yapılacak bir kanun değişikliğiyle belediye müesseselerinin başına meclisler adam tayin edecekmiş. Yahu yapmayın. Bakın bu artık sizi kimse ayakta tutamaz. Kimse sizin bundan sonra iktidarda kalmanızı sağlayamaz bunu yaparsanız. Siz Türkiye'yi tek adama getireceksiniz. Belediyelere geldiğince işi tersine çevireceksiniz. Hangi akıl, hangi mantık ya? Bu memleket hepimizin. Bu memlekette biz bize muhalif olanları öteleş, ötekileştirdiğimiz zaman kendimiz yükselmeyiz. Ötekileştirme onların da sizi ötekileştirmesi manasına gelir. Ülke gider, ülke zarar görür. Herkes görüyor. Ekonomi tehlike sinyallerini vermeye başladı. Evet, dolarda bir düşüş meydana geldi. Ama gördüğümüz rakam işsizlik hala zirvede. Yüzde on dört virgül biri yakaladı. Resmi rakam dört milyon civarında. Öbür tarafta hakiki işsizliğe baktığımız zaman sekiz milyonun üzerinde bir işsiz kitle var. Ve bu seçime kadar işçi çıkarmayı durduran bir takım müesseseler seçimden sonra eğer ticari faaliyetlerini, sanayi faaliyetlerini sağlıklı bir şekilde devam ettirmek istiyorlarsa, öyle bir kanaat var ki bende, işçi çıkarma biraz da hızlanacak. Kar etmeyen bir fabrika çalışamaz. Üretim yapmayan bir fabrika çalışamaz. Şu anda işte iğneden ipliğe her şeye zam geldi. Çaya yüzde on beş, şekere yüzde on altı, mazota yirmi iki kuruş zam yapıldı. Bunun arkası da gelecek mutlaka.
Bunların hepsi ekonominin sinyal verdiğini gösteriyor. Israrla söyledik bugüne kadar. Üretim, üretim, üretim. Üretime artıracak tedbirler alınmaz ise Türkiye'nin ayağa kalkması mümkün olmaz. Ayakta durması mümkün olmaz. Problemleri çözmesi mümkün olmaz. Tarımda tamamen dışarıya bağlı hale geldik. Özellikle tohumla ilgili öyle bir karar çıkardılar ki akla ziyan. Devlet tohum, yeni tohum geliştirmek için kılını kıpırdatmıyor. Eğer özel sektörde birisi kendi tohumunu gel, geliştirmek isterse kırk kere ücret ödemek durumunda. Sağa döndün yüzde üç, sola baktın yüzde iki. Bir adım ileriye gittin bilmem yirmi lira, otuz lira, kırk lira para ödeyeceksin. <laughs> Ya bu ödemeler niye? Adam bir şey geliştirmek istiyorsa tohumu, niye daha o tohum gelişmeden insanın tepesine biniyorsunuz ya? Dünyanın neresinde böyle bir mantık var? Suriye'nin bu hale gelmesinde en büyük müsebbip Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin aldığı yanlış kararlardır. Yanlış teşhislerdir. Şimdi Suriye'de bizim esamemiz okunmuyor. Gazete başlıklarına bakın. Amerika, Rusya, İsrail Kudüs'te bir araya geliyor. Suriye'de İran etkisini ortadan kaldırabilmek için hangi adamlar, adımları atmamız gerekir bunu konuşuyor. Türkiye nerede? Efendim Esed zalimmiş. <laughs> Yahu o kadar çok zalim insan var ki hepsiyle siz iç, işlerine müdahale ederek o problemleri çözmeye kalkarsanız biri de gelir bugün bir gün bizim iç, iç, iç işlerimize müdahale etme hakkını kendisinde görür. Onun için Türkiye'nin dış politikasında çok ciddi ince ayarlara ihtiyaç var. Tekrar tekrar söyledik. S dört yüzler kararını doğru buluyoruz. Ancak S dört yüz, S dört yüzden ibaret bir konu değildir. Bütünüyle ele alınmalıdır.
Bunun ele alınmasında en büyük etken bizim gibi mağdur ülkelerin bir araya gelmesini sağlamaktır. Özellikle D sekizleri söylüyor. Bu hafta sonunda Allah nasip ederse İstanbul'da D sekizlerin kuruluşunun yıl dönümünü yeniden idrak edeceğiz. Hatırlayacağız, hatırlatacağız. D sekizler ekonomik bir işbirliği teşkilatı. Ekonomik yönden biz bir araya gelip birbirimize destek olmazsak siyasi yönden de destek olamayız. Nerede bu adımlar? Nerede İslam İşbirliği Teşkilatı? Nerede İslam Kalkınma Teşkilatı? Hiçbirisi gündeminde değil bu hükümetin. Adalet konusu. Maalesef adalete güven kalmadı. Herkes endişe içinde. Siz insanları uzun yıllar hapishanede tutar, elinizde onlarla ilgili bir suç delili olmadığı için onları mahkemeye çıkartmazsanız bu tam zulüm olur. Tam Amerika'nın Guantanamo politikası olur. Altı yıldır hapiste bulunup veya başka sebeplerden dolayı hakim önüne çıkmayan insanlar var. Birdenbire bir kısmı tahliye edildi. Ama muhterem arkadaşlarım, onların çektiği sıkıntıyı, ailelerinin çektiği sıkıntıyı kim ortadan kaldıracak onun etkisini? Bu muamele bize yapılmış olsaydı biz buna rıza gösterir miydik? Kendi yakınlarımıza, ailemize yapılmış olsaydı biz buna rıza gösterebilir miydik? Şu anda ülkemizde kanun hükmünde kararnamelerle mağdur edilen, işinden atılan, hapiste bulunan binler, on binler, hatta yüz binlerce insan var. Bunun değişmesi icap eder. Konuşmamı bir numaralı mesele İstanbul'da hakikaten bir deprem yaşandı. Bu depremde artık vatandaş algılara itibar etmeyeceğini, ötekileştirmeye itibar etmeyeceğini, korku altında yönetilmek istemediğini, yolsuzluğa artık itibar etmeyeceğini ortaya koydu. Kim olursa olsun. Sayın İmamoğlu'nun kendisinin koyduğu üslup vatandaş tarafından benimsendi ama başka birisi olsa belki o da kazanırdı aynı üslubu ortaya koyduğu takdirde. Mesele onun kazanması kadar onun kazanmasına vesile olan özellikleri, hususları da bilip ona göre bir tavır sergilemektir. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'deki bütün gelişmelerden mesuldür.
Bunu kendisi zaten biliyor. Bu yetkiyi kendisi istedi. Ama geldiğimiz nokta o ki artık tek kişiyle Türkiye'nin idare edilmesi mümkün değil. Kamu oyunda meselelerin tartışılma imkanının verilmesi lazım. Bu sistemin değişmesi lazım. İstanbul nasıl kaybedildiyse AK Parti tarafından Türkiye'de bundan sonra kaybedilir. Dört sene var. Bu dört sene sonuna kadar gitmez. Ama herhalde iki sene sonra bu seçimler mutlaka gündeme gelecek. Ümit ediyorum ki sistem değişikliğiyle birlikte. Biz de böyle bir değişikliğe gücümüzün yettiği kadarıyla Türkiye kamuoyunda da destek elbette veririz. Ben biraz önce söyledim. Ben sadece ve sadece, yani ben demek de hoşuma gitmiyor aslında. Ama genel seçimlere giderken bir cumhurbaşkanı adayının aday gösterilebildiği durumda tutuklu olması kabul edilebilir bir şey değil dedim. Oo, teröriste tam destek veriyoruz dediler. Halbuki şu gözüküyor. Sayın Cumhurbaşkanı dağla meclis arasında bir denge kurmaya çalıştı. Ne yazık ki meclistekilerini bir tarafa itti, daha etkili olan dağdakilerdir diye düşündü. Beklediği neticeyi alamadı. Gözüken o. Bu da yeni bir dönemin başlangıcıdır belki. Yani aslında H D P'nin mecliste bulunması bir bakıma problemleri demokratik bir ortamda çözme istediğinin işaretidir. Ama siz onlarla değil, dağdakilerle bu problemi çözmeye kalkarsanız o zaman elbette burada bir gariplik var demektir. Ama suçu T R T Genel Müdürünü belki görevden alırlar. Ya ben sana dediydim ama be birader bu kadar da ileriye git demedik ki diyebilirler, onu bilmiyorum ben. <laughs> Ama ben dediğim gibi ne olursa olsun ben emmoğlunu bir arayacağım. Bir daha böyle yanlışlıklar yapmamasını tavsiye edeceğim.